Merhaba arkadaşlar. İkinci dönem birinci yazılılar başlıyor. Ben de size şimdi birkaç taktik verip kendimizi sosyal bilgiler sınavına bomba gibi hazırlayacağız. O yüzden hemen başlayalım. Başlamadan önce ben size burada bir tane motivasyon cümlesi bırakmak istedim. Zoru hemen yaparız. İmkansız biraz zaman alır. Şimdi size birkaç taktik vereyim. Ben konuları anlatacağım ama sizin de test çözmeniz gerekiyor. Konu analizi yapmamız gerekiyor. Bu konu analizini nasıl yapacağız? Bu konu analizini yaparken konuları üçe böleceğiz. Hangi konu cepte? Bu konuda ben çok iyiyim. Hangi konuda yarımsın? Bu konuda ben bu konuda takılıyorum. Hangi konuda sıfırsın? Ben bu konu hiç bilmiyorum olarak ayır. Cepte olduğun konuları sakın bırakma, sadece test çöz. Yarım olduğun konuda çalış. Sıfır olduğun konuya daha da çalış çünkü sıfırsın. Ve çalışma süreni planla. Biz buna Pomodoro tekniği diyoruz. Bu teknik 25 dakika ders, 5 dakika moladan oluşuyor arkadaşlar. Ve şimdi hemen büyük bir hızla sosyal bilgiler sınavına hazırlığımızı yapıyoruz. İlk önce konu başlıklarımızdan başlayalım. Sosyal bilgiler sınav ve konu başlıkları. Üçüncü ünite yaşadığım yerin hepsi, dördüncü ünite iyi ki varın hepsi, beşinci ünitede istek ve ihtiyaçlar, aile ve çevrede ekonomik faaliyetler konuları tek var arkadaşlar. O yüzden hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Evet. A etkinliğinde bize aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına da yanlış olanların başına Y yazın. Ben bunu bir sınav şeklinde yaptım ve bu sınav puanı burada 6 tane boşluk doldurmamız bulunmaktadır. Her biri 3 puan. Bunu yapanlar toplam 18 puan kazanacak arkadaşlar. Diyor ki ihtiyaçlarımız isteklerimizden sonra gelir. Hayır, bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. O yüzden hemen Y yazıyoruz. Yurdumuzda teknolojik alanda yeni buluşlar için çalışan kuruluş TÜBİTAK'tır. Bu doğru bir bilgi. Hemen D yazıyoruz. Satın aldığımız ürünlerin üzerinde TSE dışında C ve ISO gibi kalite ve güvenlik işaretleri de bulunabilir. Bu da doğru bir şey arkadaşlar.
Yeryüzü şekillerini siyasi haritalarda görebiliriz. Hayır, yanlış arkadaşlar. Yeryüzü şekilleri dağ, ova, plato, bunları biz fiziki haritada görebiliriz. O yüzden bu yanlış bir bilgi. İnsan ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik sürdürülen işlerin her birine ekonomik faaliyet denir. Bu da doğru arkadaşlar. Uluslararası Standart Organizasyonu'nun kısası ISO işaretidir. Bu doğru arkadaşlar. Hemen aşağı inelim. B etkinliği diyor ki pusulayı doldurun. 8 puan. Ana ve ara yönlerden oluşan pusulamızı hemen dolduralım. Şimdi ilk önce doğu. Doğu bu taraf oluyor. Doğu. Karşısı batı. Tamam. Doğu ve batıyı bulduk. Güney, kuzey oluyor. Bu şekilde birleştirirsek kuzey batı, güney batı, güney batı, güneydoğu ve kuzeydoğu olmak üzere pusulamızı da doldurduk. C etkinliğinde anlamları ve kısasını eşleştirin diyor. TS Türk Standartları Enstitüsü demek. O yüzden buraya A yazalım. ISO Uluslararası Standart Organizasyonu, buraya B yazıyoruz. CE Avrupa Birliği standartları oluyor. Buraya da C yazıyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. D etkinliğinde doğru seçeneği işaretleyin diyor. Burada 6 sorudan oluşmakta. 68 puan. İlk 5 soru 12. 6. soruda 8 puan değerinde arkadaşlar. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi yüzümüzü güneşin doğduğu yöne döndüğümüzde sol kolumuzun gösterdiği yöndür arkadaşlar? Bize sorumuz böyle diyor. Cevap C şıkkı arkadaşlar. C şıkkı kuzey oluyor arkadaşlar. Güneşin doğduğu yön doğu. Sol kolumuzu çevirirsek sol kolumuz da kuzeyi gösterecek. İkinci sorumuzda diyor ki buluş yapma sürecinde İzlenecek aşamaların ilk basamağı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diye soruyor bize arkadaşlar. Şıklara bakalım hemen. A. Fikir üretmek. B. İhtiyacı belirlemek. C. Tasarım yapmak. D. Reklam yapmak. Hangisi? B şıkkı ihtiyacı belirlemek arkadaşlar. Mucitler ilk önce ihtiyaçlardan yola çıkarak icatları yapıyor. Üçüncü sorumuz diyor ki Sıcaklık, yağış, nem, rüzgar sözcükleri aşağıdakilerden hangisinin tanımı içinde yer alır arkadaşlar? Şıklarımıza bakıyoruz. A. Hava durumu, B. İklim, C. Hava olayı, D. Mevsim. Sıcaklık, yağış, nem, rüzgar, hava olayı, yani C şıkkı sözcüğünün, hava olayı sözcüğünün tanımında bulunuyor. Dördüncü sorumuz diyor ki ova, dağ, çeşme, kanal, baraj, deniz, ırmak unsurlarından kaç tanesi doğal unsurdur diyor arkadaşlar. Hemen doğal unsurları bulalım. Burada ova bir doğal unsur. Tamam. 1. Şöyle bir yazalım. Dağ bir doğal unsur. 2 oldu. Çeşme bir doğal unsur değil. Hala da 2'deyiz. Kanal da bir doğal unsur değil. Baraj da değil. Deniz bir doğal unsur. Evet, 3. Irmak da bir doğal unsur olduğuna göre toplam 4 tane doğal unsur var arkadaşlar. Burada doğal unsurları da gösterdik. A şıkkı 4 seçeneğini işaretliyoruz ve hemen 5. soruya gidiyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin kullanım alanları diğerlerinden farklıdır? A. Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi temizlik alanında kullanılmaktadır. Gözlük sağlık alanında. Röntgen cihazı da sağlık alanında. Stetoskop da arkadaşlar, o da sağlık alanında. Sağlık, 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 temizlik. Farklı olan A şıkkı çamaşır makinesi. Sonra 6. sorumuz ve son sorumuz diyor ki Türkiye'de üretilmiş ürünlerin başı 868 ve 869 ile başlar. Bu doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki bu doğrudur arkadaşlar. Eğer siz de üstünde TSE damgası olmayan bir ürün aldığınızda bu ürünün Türkiye'de üretilip üretilmediğini öğrenmek için bakın ve orada barkod numarasında 868 ve 869 ile başlıyorsa Türkiye'de üretildiğini anlayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size taktik verdim. Sosyal bilgiler sınavına kendimizi bomba gibi hazırladık. Ve sizlerle daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar.